Bugün sizlerle sahte yedek parçaları konuşacağız. Sahte parçalar aracınızın performansını düşürmekle kalmaz, güvenliğinizi de tehlikeye atar. Sahte parçalar genellikle düşük kaliteli malzemelerden üretilir ve testlerden geçmezler. Bu da beklenmedik arızalara ve kazalara yol açabilir. Orijinal parçalarla sahteleri ayırt etmenizi sağlayacak püf noktalarını paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Sahte yedek parça, orijinal parçanın kötü bir taklididir. Sahte yedek parçaların ambalajında bazı ipuçları bulunur. Orijinal ürünlerde ambalaj kalitesi üst düzeydedir. Baskı net ve canlıdır. Renkler solmamıştır ve herhangi bir yırtık veya hasar bulunmaz. Sahte ürünlerde ise ambalaj kalitesiz ve özensizdir. Baskılar soluk veya bulanık olabilir, renkler uyumsuz olabilir ve yazım hataları bile görebilirsiniz. Orijinal ürünlerin çoğunda hologram veya güvenlik etiketi bulunur. Sahte ürünlerde bu etiketler ya hiç yoktur ya da kalitesiz taklitleridir. Hologram varsa, farklı açılardan bakarak renk değiştirip değiştirmediğini kontrol edin. QR kodunu ve barkodu kontrol etmeyi unutmayın. Akıllı telefonunuzla bu kodları taratarak, ürünün orijinal web sitesine yönlendirilip yönlendirilmediğinizi kontrol edin. Geldik en önemli konulardan birine, fiyat karşılaştırmasına. Kaliteli bir ürünün belirli bir maliyeti vardır. Eğer bir yedek parçanın fiyatı piyasaya göre çok düşükse, alarm zilleriniz çalmaya başlamalı. Sahtekarlar genellikle çok düşük fiyatlarla müşteri çekmeye çalışır. Sahte bir parça, kısa sürede arıza yaparak sizi daha büyük masraflarla karşı karşıya bırakabilir. Farklı satıcıları ve online platformları ziyaret ederek, ürünün ortalama fiyatını öğrenin. Çok düşük fiyatlar sunan satıcılardan şüphelenin. Her orijinal yedek parçanın kimliği vardır. Bu kimlik bilgileri, parçanın üreticisini, modelini ve üretim tarihini gösterir. Sahte parçaların ise genellikle bu bilgileri içermez veya eksik yanlış bilgiler içerir. Orijinal parçaların üzerinde genellikle bir etiket veya kabartma şeklinde üretici firma adı, parça numarası ve seri numarası bulunur. Bu bilgileri not alarak üreticinin resmi web sitesinden veya yetkili satıcılarından doğrulayabilirsiniz. Seri numarası özellikle önemlidir, çünkü her parçaya özel olarak verilir. Eğer elinizdeki parçanın seri numarası üreticinin veri tabanında kayıtlı değilse, bu parça sahte olabilir. Üretici bilgilerini kontrol etmek, sahte parçaları tespit etmenin en etkili yollarından biridir.
Sahte parçaları tespit etmenin en elle tutulur yolu, malzeme ve işçilik kalitesi. Orijinal parçalar, yüksek kaliteli malzemelerden üretilir ve titiz bir üretim sürecinden geçer. Sahte parçalar ise genellikle ucuz ve kalitesiz malzemelerden üretilir. Orijinal bir parçayı elinize aldığınızda sağlamlığını ve kalitesini hemen hissedersiniz. Yüzeyi pürüzsüz, bağlantı noktaları düzgün ve ağırlığı yerindedir. Sahte parçalarda ise genellikle kalitesiz plastik, metal veya kauçuk kullanılır. Yüzeyleri pürüzlü, bağlantı noktaları zayıf ve ağırlığı orijinaline göre daha hafif veya daha ağırdır. Malzeme ve işçilik kalitesini kontrol etmek için parçayı dikkatlice inceleyin, dokunun ve diğer parçalarla karşılaştırın. Yedek parça alırken en önemli faktörlerden biri de satıcı güvenilirliğidir. Güvenilir bir satıcıdan alışveriş yaptığınızda orijinal ürün alma olasılığınız çok daha yüksektir. Güvenilir bir satıcı nasıl anlaşılır? Öncelikle uzun yıllardır sektörde faaliyet gösteren ve müşteri memnuniyetine önem veren işletmeleri tercih edin. Yetkili satıcılar ve distribütörler, orijinal ürün satışı konusunda en güvenilir kaynaklardır. Online alışveriş yapıyorsanız, satıcının web sitesini ve sosyal medya hesaplarını inceleyin. Müşteri yorumlarını okuyun, satıcı hakkında bilgi edinin ve iletişim bilgilerini kontrol edin. Güvenilir online platformlar, satıcıları belirli kriterlere göre değerlendirir ve müşteri yorumlarına göre puan verir. Güvenilir bir satıcıdan alışveriş yaparak hem orijinal ürün alma hem de olası sorunlarda muhatap bulabilirsiniz. Bazen bir parçanın orijinal olup olmadığını anlamak için onu test etmek gerekebilir. Özellikle performans parçaları veya elektronik aksamlar söz konusu olduğunda test yapmak en sağlıklı yöntemdir. Örneğin, yeni bir akü aldınız ve orijinal olup olmadığından emin değilsiniz. Akünün voltajını ve amperini ölçebilen bir multimetre kullanarak test edebilirsiniz. Orijinal bir akünün voltajı ve amperi, üretici tarafından belirtilen değerlere uygun olmalıdır. Fren balataları gibi güvenlik açısından kritik öneme sahip parçaları test ettirmek de hayati önem taşır. Test ve performans karşılaştırması yapmak her zaman mümkün olmayabilir.
Evet arkadaşlar, sahte yedek parçaları tespit etmek göründüğü kadar zor değil. Önemli olan dikkatli olmak, detaylara odaklanmak ve biraz araştırma yapmak. Unutmayın, aracınız sizin için değerli ve onun güvenliği sizin elinizde. Sahte parçalara para kaptırmayın, hem kendinizin hem de sevdiklerinizin güvenliğini riske atmayın. MOS Part olarak Bosch, NGK, Mann-Filter gibi dünyaca ünlü markaların orijinal yedek parçalarını sizlere sunuyoruz. Eğer aracınız için kaliteli ve güvenilir yedek parçalar arıyorsanız, bizi ziyaret etmeyi unutmayın. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.